Her işimizi burada mı göreceğiz?
Öyle.
Sıraya geç. Dikkat!
Muhsin?
Emredin kumandanım.
Oğlum ben seni Balkan'dan terhis etmedim mi? Harp etmeyi mi özledin yoksa bizi mi?
Gönüllü yazıldım kumandanım.
İyi o zaman, gönlüne sağlık.
Sağ olun kumandanım.
Hoş geldin. Çavuş, yiğitlerimize yer göster, istirahat etsinler.
Emredersiniz kumandanım. Beni takip edin.
Balkanlarda askeriniz miydi kumandanım?
Öyle. Muhsin Yaman'dır. Pek yamandır.
Frag mal, ob jemand unter Ihnen Chirurgieerfahrung hat.
Ich habe bei ein paar Operationen assistiert. Zudem habe ich auch Erfahrung mit Narkose und Betäubung.
Hm, gut. Dann kommen Sie bitte mit, Schwester.
Acıktın değil mi aslanım?
Acıktım vallahi abi.
Çavuş, uyan, karavana geldi hadi.
Önce arkadaşlara ver. Onlar yoldan geldiler.
Sağ ol.
Neredensiniz?
Bolkarlardan, dağ köyünden. Adım Muhsin. Bu da kardeşim Hasan.
Ben de Eyüp.
Yorgoğlu Kostas ben.
Bakayım oğlu Enver. Pehlivan da derler.
Arnavutsun.
Eyvallah Allah.
Ne kadardır buradasınız kardeş?
Doğduğumdan beri.
Anlamadım.
<laughs> Buralidir o. Koca dereden.
Düşmanın ayak basacağını işitince köyden bir çıkın aldım geldim. Kefere buraları açsa bizim tarlada alır soluğu maazallah.
Ekinlerine zarar gelmesin diye harbe var. <laughs> Mali pek kıymetlidir ha.